Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Şimdi arkadaşlar, bak siz bir dakika, sırtını alma değil. Bu işin mevzuatın yasağı var. Ses yükseltici cihazlarla bunu yapmanız yasak. Ancak megafonunuz var mı? Megafon var mı çocuklar? Getiriyorlar mı? Bizim megafonu verelim, böyle yapın. Tamam mı? Niyetiniz, sesiniz duyurmaksa öyle duyurun. Bu yasak. Anlaşıldı mı? Şöyle kalabalığınız bir arada bunu buradan kaldırın. Bir
Peygamber sevdalılarına üye İskenderun İlim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak 2012 yılı Nisan ayında İsa Taş Plaza'da ilk kutlu doğum etkinliğimizi yapmıştık. Halkın yoğun ilgi göstermesi sonucu salon dolup taşmış ve çoğu insanımız programı izleyemeden evlerine geri dönmüştü. Kapalı yerlerin darlığı ve rahat bir ortamın sağlanamaması konusunda halkımız şikayetlerini dile getirmiş ve bizler de bunları göz önünde bulundurarak Muhammedi sevdanın meydanlara inmesi hususunda karar aldık. Ve bizler Peygamber sevdalılarına üye İskenderun İlim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak bir ay öncesinden Kaymakamlığa Anıt Meydanı'nda kutlu doğum etkinliği düzenleyeceğimize dair müracaatta bulunduk. Kaymakamlıktan yasal iznimizi aldık. Ancak Kaymakamlık şu ana kadar hiçbir yerde görülmeyen bir uygulamayla etkinliğimizi belediyenin iznine tabi tuttu. Bunun üzerine İskenderun Belediyesi'ne yasal müracaatımızı yaptık. Belediye yetkilerini aşarak tamamen keyfi bir uygulamayla müracaatımızı geri çevirdi.
Kutlu doğum etkinlik engellenemez.
Kutlu doğum etkinlik engellenemez. Kutlu doğum etkinlik engellenemez. Nisan ayı girdiğinde ülkemizin dört bir tarafında Peygamber Efendimizin kutlu doğumu idrak edilmektedir. Peygamber Sevdalıları platformuna üye kuruluşlarca gerçekleştirilen yüz binlerce insanın katıldığı bu etkinliklerde bugüne kadar en ufak bir güvenlik ihlali yaşanmamış ve bir kişinin burnu dahi kanamamıştır. Durum böyle olduğu halde İskenderun Belediyesi'nin güvenlik meselesini gerekçe göstererek etkinliğimize izin vermemesini geçerli bir sebep olarak görmüyoruz.
Kutlu doğum sevinci engellenemez.
Kutlu doğum sevinci engellenemez. Kutlu doğum sevinci engellenemez. Söz konusu Anıt Meydanı'nda her yıl çeşitli etkinliklerin yapıldığına tüm İskenderun halkımız şahittir. Her yıl bu alanda festivaller, konserler ve benzeri etkinlikler yapılıyor. Ama söz konusu alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu doğumu olunca işler değişiyor.
Tekbir! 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 Allahu Ekber!
Ve çeşitli bahanelerle kutlu doğum etkinliği engelleniyor.
Bülteni al. Başkan. Başkan orada bak. Vali başkan var.
Ayhan Bey.
Vermediler mi? Verseydi sana başvurmadılar mı buraya şey? Dokunma. Bunları ilk kez mi görüyorsun? Bunlar kim?